Şimdi bakın, yazılımda bir hata var. Yani bu program düzgün çalışmıyor. Burada repeat for each instance of ağaç var. Bunu yeni fark ettim. Şuradan add other'dan for each object, for each child variable gibi seçenekler var. Bunlar önemli. Bunları kullanmanız gerekiyor bazen. Neyse. Şimdi bakın, ben burada diyorum ki mouse'un cursoru, mouse ağaca değmesin diyorum. Sol tuşa basınca bana ağaç üret diyorum. Ve bir defa triggerlansın diyorum. Tamam mı? Bak, mouse'un sol tuşu ağaca değmesin. Bunu yazdım buraya. Bakın, burada yazıyor. Bunun başka versiyonları var mı? Her neyse, bakın. Açık açık söyledim. Dedim ki mouse dedim ağaca değmesin. Burada değilini koydum bakın. Invert condition var. Bunu invertledim. J tuşu bunun kısa yoluymuş. Oluyor bakın, D'ye basıyorum, disabled oluyor. Kısa yollar çalışıyor. Güzel. Şimdi bunu test edeceğiz. Bakalım ne sonuç alacağız. Ben diyorum ki cursor ağaca değerken ağaç spawnlama. Şimdi bakın, bu ağaç. Ben buna mouse'la dokunuyorum. Ağaç spawn olmadı. Neydi? Tıklayacaktık, tıklayacaktık. Ağaç spawn olmadı. Çok güzel çalışıyor. Çalışıyor bakın. Güzel, gayet iyi çalışıyor. Ama bakın, burada spawn oldu. Şimdi çalışmıyor. Şimdi az önce çalışıyordu. Az önce ben ağaca tıkladım. Ağaç spawn olmadı. Şimdi ama spawn oluyor. Bakın, ağaçların altına saklanabiliyoruz. Şimdi ben bunu disabled yapayım. Bunu enable yapayım. For each object'i kaldırdık. Deniyoruz bakalım çalışacak mı?
Yine çalışıyor ilk başta. Şimdi yine çalışmıyor. Bir şey değişmedi. Tam aynısı oluyor bakın. Farklı açılardan da göstereyim. Daha fazla zoom olmuyor mu? Olmuyor. Bakın gayet hızlı koşuyoruz. Olmuyor. Enteresan. Bakın yürüyelim. Dünya tekrar ediyor. Biraz değişik bir tekrar oldu. Açıyı ayarlayalım. Açıyı bir daha ayarlayalım. Çapraz yürüyünce değişik oluyor bakın. Gördünüz mü? Bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Neden? Çünkü çapraz yürüyorum, düz değil. Enteresan. Yani Gdevelop düzgün çalışmıyor. Peki trigger once'u kaldırsak o zaman sonsuz sayıda ağaç üretecek. Şey desek buna, while desek, repeat this diyor. Cursor ağacın üzerinde değil. Left click'te bastım. Create object ağaç dedim. Trigger once dedim buna. Bunu disable yapacağım. D'ye bastım, disable oldu. Şuraya bir şey konulmaması ilginç. Garip bir structure var. Bunu da silebilirim. Spawn olmadı. Burada da spawn olmadı. Şimdi ağaç hiç oluşmuyor.
Allah Allah. Şimdi ağaç hiç oluşmuyor. Bakın arkadaşlar, dedim ki ben buna. Bu kondisyonlar doğruyken bakın cursor'um ağaca değmiyor. Left mouse tuşuna basıyorum. Yapacağı şey ağaç oluşturmak. Bir kere trigger'la dedim diye ağacı oluşturmadı. Peki şey desek, direkt oluştursak. Gene oluşturmadı. Ağacı yaratmıyor. Ayrıca bakın bilgisayardan fan sesi geliyor. Bilgisayar kasıyor şu an. Yani söyleyeceğim şey şudur ki hem bilgisayar kasıyor hem kod düzgün çalışmıyor. Burada söylenenler gerçekleşmiyor. Yani Gdevelop'ta hata var arkadaşlar. Gdevelop düzgün çalışmıyor. Yapması gereken şeyi yapmıyor. Yazılımında hata var programın.